Platon'un beşinci kitabı Gorgias, retorik sanatını, adalet kavramını ve ahlak felsefesini inceler e, bu kitapta Platon. Retoriğin doğası ve amacı üzerine kapsamlı bir tartışma sunar bize. Aynı zamanda erdemli bir yaşamın ne olduğunu, ne anlama geldiğini sorgular kitap boyunca. E, Platon, retoriği ve onun siyasetteki etkisini eleştirirken ahlak ve adaletin üstün değerler olduğunu vurgular e, Gorgias'ta. Diyalog Sokrates ile üç kişi arasında geçer kitap boyunca. E, bir tanesi Gorgias, ikincisi Polos, üçüncüsü ise Kalikles'tir. E, Gorgias ünlü bir retorik hocası ve e, bu sanatın savunucusudur. Polos, Gorgias'ın öğrencisi, retoriğin gücünü savunan e, genç bir konuşmacı olarak vardır kitapta. Kalikles ise siyasette başarıya ve güce önem veren bir sofist olarak e, yer alır. Şimdi temel sorular şunlardır kitapta. E, retorik nedir? Amacı nedir? Ve toplumdaki yeri nasıl değerlendirilir? Adalet ve erdem birey ve toplum için neden önemlidir? Üçüncüsü de erdemli bir yaşam mı yoksa güç ve başarı odaklı bir yaşam mı daha değerlidir diye sorar Platon kitapta. E, diyalogun ilk bölümünde Sokrates ve Gorgias e, retorik sanatı üzerine tartışır. Gorgias e, retoriğin en güçlü araçlardan biri olduğunu ve doğru kullanıldığında toplum üzerinde büyük etkiler yaratabileceğini savunur. Savı şudur: <clears throat> retorik ikna sanatıdır. Amacı bir bireyin düşüncelerini etkileyerek onu ikna etmektir. Bu sanat bireyin gerçek bilgiyi bilmesine gerek kalmadan başkalarını yönlendirmesini sağlar der. Şöyle tarif eder retoriği kitapta. Retorik, topluluk önünde yapılan konuşmalarla insanları ikna etme sanatıdır der. Sokrates, retoriğin yalnızca bir inandırma tekniği olduğunu savunur. Ona göre retorik hakikati değil, duygusal manipülasyonu e, hedefler der. E, yani retoriğin bilgiden yoksun olduğunu ve yalnızca görünüşteki ikna edicilikle ilgilendiğini belirtir kitapta Sokrates.
Ee, yine Sokrates e, retoriği bir aşçının sanatıyla kıyaslar. E, tıpkı aşçının lezzetli bir lezzetli ama sağlıksız yemekler yaparak insanları memnun etmesi gibi e, retorik de hakikati önemsemeden insanları etkilemeyi amaçlar der e, kitapta. Şimdi Polos retoriğin gücünü ve politikadaki etkisini över. Retoriği bir bireyin toplumsal konumunu güçlendiren bir araç olarak tanımlar. E, şöyledir savı, retorik bir bireye güç kazandırır. Güçlü bireyler kendi istediklerini gerçekleştirme özgürlüğüne sahiptir. Politikada başarılı olan kişiler retorik sayesinde halkı ikna ederek iktidarı elinde tutar der. Ee, yine burada Sokrates devreye girer ve eleştirir bu konuşmayı. Ee, Sokrates gücün adalet ve erdemle kullanılmadığı durumlarda birey ve toplum için zararlı olabileceğini e, savunur. Şöyle der, adaletsiz bir şekilde güç kullanan kişi en kötü yaşamı yaşar. Çünkü ruhu erdemden yoksundur der. Yani Sokrates'e göre retorik yalnızca bir araçtır. Eğer bu araç adaleti ve erdemi göz ardı ederek kullanılırsa bireyi ahlaki olarak yozlaştırır. Güçlü olmak erdemli olmaktan daha önemlidir der Sokrates bize. E, diyaloğun son kısmında Sokrates ile Kallikles arasında güç, adalet e, ve doğa yasaları üzerine yoğun bir tartışma geçer. Kallikles e, güç ve başarıyı ahlaki değerlerden üstün gören bir karakterdir. Savı şudur: doğal düzende güçlü olanlar kazanır ve yönetir. Bu doğanın bir kuralıdır. Adalet, e, zayıfların güçlüleri sınırlamak için icat ettiği bir kavramdır. Gerçek erdem, güçlülerin istediklerini yapma özgürlüğüdür der. E, yine burada Sokrates e, bu konuşmayı eleştirir. E, adaletin birey ve toplum için e, vazgeçilmez olduğunu savunur konuşması boyunca Sokrates. Şöyle söyler: ruhun adaletsizlikle yozlaşması bedensel açıdan çok daha kötüdür. Erdemsiz bir ruh en büyük kötülüğü yaşar der yine Sokrates. Yani adaletin bireyin ruhunu arın, arındıran bir erdem olduğunu söyler. Güç ve zenginlik geçicidir. Ancak erdemli bir yaşam bireye kalıcı mutluluk sağlar der Sokrates bize.
Şimdi e, retorik ikna sanatıdır ancak hakikati arama ve öğretme amacı taşımaz. Sokrates e, retoriği halkı manipüle etmek için kullanılan bir araç olarak değerlendirir ve bilgiden yoksun olduğunu savunur. Adalet e, bireyin ve toplumun düzenini sağlar. Adaletsizlik bireyi ruhsal olarak yozlaştırır. Sokrates, erdemin bir bireyin ruhsal sağlığı için hayati olduğunu sürekli belirtir bize. Kallikles, doğal düzenin güçlünün kazandığını e, savunur. Ancak Sokrates bu görüşü reddeder ve gücün yalnızca adaletle birleştirildiğinde anlamlı olduğunu söyler. Yine Sokrates, ruhun fiziksel bedenden ve dünyevi zevklerden üstün olduğunu vurgular. Ruhun erdemli olması bireyin gerçek mutluluğa ulaşmasını sağlar der bize. <clears throat> Şimdi retorik doğru kullanıldığında faydalı bir araçtır ancak manipülasyon için kullanıldığında tehlikelidir. Hakikat her zaman öncelikli olmalıdır. Yani kitaptan anlayacağımız şey budur. Yine Sokrates'in adaleti bireyin ve toplumun temeli olarak görmesi, adaletsizlik bireyin ruhunu ve toplumun düzenini bozuyor demesi bugün bile hala geçerli olan bir söylemdir. Erdem bireyin yaşamındaki en yüksek değer olmalıdır. Maddi güç ve başarının geçici olduğunu biliyoruz. Ancak erdem bireyin ruhunu arındırabilir ve kalıcı bir mutluluk sağlar der yine Sokrates bize. Bugün e, medyada ve e, siyasette e, retorik sıkça kullanılan bir şey. Bunu günlük yaşamda zaten deneyimliyorsunuzdur. E, yine Platon'un Gorgias e, kitabı manipülasyonun aslında tehlikelerine dikkat çeker ve bu konuda bir tartışma başlatır. Yani liderlerin gücü nasıl kullandığı, adalet ve erdem anlayışlarının ne olduğu, Sokrates'in öğretileri etik liderlik için bir rehber niteliğindedir. Şöyle toparlayayım. Platon'un Gorgias adlı eseri <clears throat> retorik, adalet ve ahlak üzerine derinlemesine bir tartışma yapar. Sokrates, hakikati ve erdemi savunarak retoriğin manipülatif doğasını eleştirir.
Diyalog, bireyin ve toplumun adalet ve erdemle uyum içinde yaşaması gerektiğini güçlü bir şekilde vurgular. Gorgias hem antik dönemde hem de günümüzde e, ahlak, politika ve iletişim üzerine düşünmek isteyenler için e, vazgeçilmez bir eserdir.